Şimdi TÜİK diyor ki gıdada diyor üreticide %105 artmış diyor fiyat. Rafta vatandaşa %76,8 yansıtılmış. Arkadaş gıda fiyatları, gıda şirketleri hayır kurumuna mı döndü? Ha, tamam, şu anda marketleri hayır kurumuna çevirdiler.
Şu an zincir marketler peş peşe fiyat sabitliyorlar.
Zincir marketler, ya bu Türkiye için bir felakettir.
Burada acaba bir inek piyasası olur mu? Belki bu grafikten sonra yeniden oraya geliriz.
Şu anda inek piyasası oluşmaz orada, zarar yapacaklar. Seçimden sonra fazlasıyla alırlar zaten. Yani oraya bir şey desteği de gelir. Yani seçimde biz burada aylardır ne söylüyorduk?
Kamu desteği mi?
Putin bu kadar Cumhurbaşkanımıza destek veriyor, pardon AK Parti'mize destek veriyor. Milyarlarca dolar yolluyor Putin.
Körfez ülkeleri.
Körfez ülkeler işte Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri. Yani daha dün düşman dediğimiz birçok ülke şu anda AK Parti ve Sayın Cumhurbaşkanımızın iktidarı şeyinde ciddi dövizler yolluyorlar. Ne karşılığı, ne veriliyor bilmiyoruz. Bu egemenlik sorunudur. Her zaman söylüyorum ya, kişi peşinde koşan ülkesini sevemez, beceremez. Niye? Çünkü kişi bugün Birleşik Arap Emirlikleri'ne dost, yarın düşman diyebilir. Veya dün düşman da en büyük düşman, bugün en büyük dost diyebilir. Kişi dönebilir.
Esad. Şu an gündemde Esad.
En büyük dostlarımızdan birisi olacak bir de. Şimdi Sisi. Şimdi kişi peşinde koşarsan ilkeselliğin diye bir şey kalmaz. Onun için diyorum Türkiye aklı, parayı bulabilir ama aklı bulması çok zor. Kişi peşinde koştuğunuz zaman kişinin zikzaklarıyla siz de başınız döner. Ve sürekli gerekçe uydurmak durumunda kalırsınız. Vardır bir bildiği. O da çıkarı onu gerektirdi. Bakın bütün cümleler ilkeselliğinizi çizer. Sizde kişilik bırakmaz. Kişilik bırakmaz. Karakter kalmaz. Çünkü aynı zikzakları sürekli yapmak durumundasınız. Mesela Sayın Cumhurbaşkanı Başbakan ne demişti? Asgari ücretin alım gücü düşerse bana oy vermeyin demişti. Şimdi asgari ücretin alım gücü düştü mü?
Düştü.
Düştü. Genel ücretlerin düştü mü? Düştü. Asgari ücretin alım gücü 2002'ye göre düşmedi. AK Parti'nin vermiş olduğu daha önceki fiyatlara göre düştü. 2002'lerde yani AK Parti öncesi asgari ücretler daha düşüktü. Reel olarak da daha düşüktü. Onun için kimse de aynı zamanda asgari ücretli değildi. Çok azdı asgari ücretli. Asgari ücretlinin artışının iki temel sebebi var. Bir, asgari ücretin alım gücü Reel seviyesi yükseltildi. Hatırlayın, 2003'ten beri AK Parti hep asgari ücretlere, asgari ücret, asgari memur maaşı, asgari emekli maaşı, bunlara daha yüksek oranlı zamlar yaptı.
Yani yukarıya aşağı çekmeye çalışıyor bir nevi.
Evet. Ama ondan sonra orta da o kadar artmadığı için ortayı da vergi dilimleriyle, bugüne ait değil, 20 yıldır, 20 yıldır orta sınıfın vergi dilimleri, tekrar söylüyorum, 20 yıldır orta sınıfın vergi dilimleriyle oynandı. Bastırıldı orta sınıf. 20 yıldır bastırıldı. Onun için orta sınıfın önemli bir kesimi aşağı düştü. Alttaki de bir miktar yukarıya çıktı. Orası yapıştı. En üst koptu. Orta sınıf öldü o şekilde.
Evet, şimdi orta sınıfa gelmişken buyurun.
Gel, enflasyonu biraz daha devam edelim.
Ücrete geçeceğiz, evet, enflasyonda.
Enflasyona biraz daha devam edelim. Şimdi burada TÜİK'in açıkladığı rakamlar %55 4 yılda giyim fiyatı artmış dediği zaman biz mağazaya gittiğimiz zaman bizim aldığımız ürünün fiyatı %55 artmış olmuyor. %300, %400 artmış. Ama bizim gelirimizi bu etkiliyor, tekrar söyleyelim. Biz gelir tarafında TÜİK'in açıkladığı resmi enflasyon çerçevesinde asgari ücret olsun, asgari ücrete bağlı olarak diğer ücretler olsun, memur ücreti olsun, emekli ücreti, bütün gelir, çalışanların gelir tarafı TÜİK'in açıkladığı asgari ücrete göre belirleniyor.
Memur.
Dolayısıyla eğer enflasyonda gerçekler açıklanmıyorsa bugünkü %11 büyüme geçen yıl, %4 büyüme bu yıl, %5 neyse refah artırıyor mu? Artırmıyor. Refahı artırmıyor.